Bizim ismimizdeki harfler ne kadar önemli olduğunu konuşalım. Mesela A harfi başlayan isimler. Bunlar kesinlikle otorite oluyorlar. Bir otorite var. Yani bir liderlik. İlla ben istediğim gibi olması lazım. Artık sen ne kadar konuşursun, ne kadar fikir değişiklik yapmak istiyorsan burada biraz boş bir mücadele içinde olabilirsin. Çünkü dediği dedik yani. S harfiyle başlayan kişiler büyük bir liderlik yaratıyor bize ama S daha esnek. Yani bir şekilde ona ikna ettirebilirsin. Ş harfi, J harfi bunlar çok güzel liderlik sahibi olurlar ve kendini çok ikna edebilirler. Yani kendini çok ifade edebilirler. Liderlik harika oluyor onlar için. Şimdi B ile başlayan isimler çok duygusal olurlar. Her şeyi görecekler, her şeyi anlayacaklar. Ayrıntılı bir şekilde bakarlar olayları. Mesela aile ilişkileri B harfi çok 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 önemli. Yani ilk aile bir önem verirler aile için. Mesela B harfi, mesela K harfi, mesela T harfi. Bunlar çok önemli. T böyle çizgi ve bu her zaman başkalarının yükleri taşıyor. Her zaman mesela babam, anne, arkadaşım, çocuklarım, ailem her zaman çok büyük yükler onun sırtına, onun omuzlarında taşıyor. T harfi biraz daha indirebilirsiniz bu yükleri aslında. Ama T harfi biraz sanki onun için yaşamıyor T harfi. Sanki başkaları için yaşıyor T harfi. İç dünyasında çok sıkıntılı. Şimdi Ç, L, Ü, U. Senin isminde bu alfabetler olursa sen nereye gidersin orada bir rakip bulursun senin için veya her zaman senin fikrin çok önemli. Her zaman merak edersin her şey yapmak için, mesela eğitim almak için. Ama bunlar en çok eğitim aldığı zaman yarısında bırakıyorlar. Yani yarım. Her zaman yarım işler. Çünkü her zaman arayış içindeler. Bundan duymuyorlar. Sonra bir daha başka bir şey deniyorlar. Sonra bir daha başka bir şey deniyorlar. Sonra bir daha başka bir şey deniyorlar. Yani biraz farklı deneyim sahipler. Şimdi M harfi M, D, N harfiyle N harfi çok konuşur. Kendini ikna ettirmek için her yolu dener N harfi. Çok önemli çaba gösterir. Ama bıraktığı zaman bırakır. Yani bırakır, böyle çok net, keskin şeyleri var N harfi. D harfi çok daha kapalı. D ve M çok daha kapalı. Yani içine dönük, çok içine dönük. Mesela ne yaşıyorlar, mutlu mu, iyi mi, kötü mü, mutsuz mu, sinirli mi? Hiçbir şey anlamıyoruz. Böyle farklı bir ruh hali onlar için ama çok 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 zekiler. Bir anda bizi şaşırtabilirler M harfi ve D harfi. Şimdi E harfi için E ve F Beraber aslında bunlar E ve F her zaman tırmalayarak bir şeyler almak için çaba gösterirler. Yani E harfi ve F harfi hemen birdenbire bir şeyler yapamazlar veya her şey eli altında olamaz. Olmaz. İlla çok büyük mücadele oluyor onların hayatlarında. Her zaman büyük mücadeleler, her zaman tırmalayarak bir şeyler elde edebilirler. Büyük mücadele gösteriyorlar bir şey alabilmek için. Şimdi biraz E harfi, F harfi biraz sert konuşabilirler, biraz tepki gösterebilirler basit şeyler için. Orada ruhsal anlamında biraz geri dönsünler E ve F harfi. Çok önemli, çok harika insanlar E ve F harfi ama sanki onların hayatı fedakarlık yaparak geçti. Sanki çok şeyler yapmak istediler ama yapamadılar. Büyük bir hayal kırıklığı yaşadılar. Orada daha iyi bir şekilde seçim yapabilirler, iyi olur. E, F, mum olmayın, güneş olun. Şimdi G, yumuşak G, P ve Y. Biraz bunlar sorguluyucu. Hiçbir şeye inanmazlar. Her şey için sorarlar. Bu niye oldu? Bu nasıl oldu? Bunu yaparsak ne olur? Şunu yaparsak ne olur? Her zaman bir aktif enerji içinde olurlar bunlar. İlla bir şeyler elde edebilirler en son ama. Muhteşem, harika alfabetler. Şimdi H, bereketle ve bollukla. Hiba. <laughs> Bereket ve bolluk getiren. Mesela senin ismin içinde H harfi varsa veya başlangıç H harfi varsa illa bir şeyler elde edebilirsin. İlla hayatında böyle bir başarı elde edebilirsin. Aile hayatında veya iş hayatında. Çünkü H heybet, bereket, büyük bir yükseliş illa elde edebilirsin. Şimdi Z harfi son alfabe. Bu ilk başlangıç olarak kullanırsak orada kayıp enerjilerde oluyoruz artık. Yani Z harfi başlayan isimler mesela Zeynep diyelim. Bunlar hiçbir zaman hakkı alamıyorlar. Sanki çok mücadele içinde, arayış içinde ama enerjileri çok kayıp bir isim. O yüzden biraz daha dikkat edelim. Mesela Z harfi en son ilk başta isimlerle koymayalım. Benim videolarımı beğenirseniz beğenin ve abone olun.